Sosyal medya gruplarında sadece Jiyan arkadaşımızın değil, ailesinin ve yine aynı ofiste birlikte avukatlık yaptıkları eş genel başkanımız Eren Keskin'in telefon numaraları dağıtılmaya başlandı ve arkadaşlarımız çok ciddi olarak ölümle tehdit edildiler. O gün akşamından beri bütün bu durumu yetkililerle paylaştık. Konuştuğumuz çok sayıda insan oldu. Siyasi iktidarı da bir kez daha daha dikkatli olmaya davet ediyoruz. Ve özellikle de bu saldırı olayıyla ilgili olarak da şunu ifade edelim. Bildiğimiz bütün kurallar şu anda alt üst edilmiş durumda. Bir katliamın aydınlatılması ile ilgili olarak yapılması gerekenler bellidir. Bunlar sürekli dezenformasyon yaparak, sürekli medyada şüphelilerin görüntülerini yayınlayarak, ilgisi olmayan insanlara hedef göstererek, kafa karıştırarak doğru sonuca ulaşamayız. Etkili soruşturmayla hakikatin ortaya çıkması gerekir. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum. Ama şunu ifade edeyim ki İnsan Hakları Derneği kurulduğu bin dokuz yüz seksen altı yılından beri bu tarz uygulamalarla çok karşılaşmıştır. Ne yapacağımızı biliyoruz. Hem Türkiye içinde hem uluslararası camiada güçlü bir dayanışma ve destek oluşmuş durumdadır. İktidarın bundan sonra bu tarz uygulamalar noktasında daha dikkatli olmasını, herkes için önleme ve koruma görevini yerine getirmesini bir kez daha ifade etmek istiyorum.
İnsan hakları savunucularından elinizi çekin. on üç Kasım Pazar günü İstiklal Caddesi'nde yaşanan bombalı saldırının hemen ardından Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı Adem Taşkaya'ya ait Twitter hesabından avukat arkadaşımız Jiyan Tosun'u hedef gösteren asılsız bir paylaşım yapıldı. Paylaşım üç dakika sonra kaldırılmış olsa da ekran görüntüsü alınıp çok sayıda hesap tarafından anında yaygınlaştırıldı. Aynı zamanda Jiyan'a, ailesine ve eş genel başkanımız Eren Keskin'e ölüm tehditleri gelmeye başladı. Çünkü telefon numaraları Telegram, WhatsApp ve hatta oyun gruplarında paylaşılmıştı. İnternet erişiminin kesintiye uğratılmasıyla Jiyan'ın kamusal alanda söz söyleme hakkı da elinden alındı. Bombalı saldırının olduğu saatlerde Jiyan'ın müvekkilleriyle görüşmede olduğu, ardından Küçükçekmece Karakolu'na gittiği biliniyor. Jiyan'ın adı Telegram, Telegram gruplarından alıp paylaştığını söyleyen Adem Taşkaya'ya habercilerin Jiyan Tosun'dan özür dileyecek misiniz sorusu üzerine Taşkaya şu cevabı verdi. Niye özür dileyeyim? Zaten o zihniyette birisi. Art niyetli de değilim. Daha önceden tanımadığım bir kişi. Paylaştım, çok kısa sürede de sildim. Onun suç duyurusunda bulunması gayet doğal hakkı, gider devlete hesap veririm. Adem Taşkaya yalnızca attığı tweetle değil, sonradan yaptığı açıklamalarla da Jiyan'a hedef göstererek suç işlemeye devam ediyor. Bombalı saldırının hemen ardından Jiyan Tosun adının ve telefon numarasının büyük bir hızla gruplarda paylaşılmış olması, aynı zamanda eş genel başkanımız Eren Keskin'in de dahil edilmesi bunun planlı bir hedef gösterme olduğunu açıkça gösteriyor.
İçişleri Bakanı, İstanbul Valisi, İstanbul Baş, Başsavcısı şu sorulara cevap vermelidir. Jiyan Tosun'un ve Eren Keskin'in adları, kişisel bilgileri bombalı saldırıdan kısa bir süre sonra neden ve nereden yayıldı? Can güvenliğini tehdit edecek, edecek biçimde kişisel veriler kimlerle neden paylaşıldı? Seçimler yaklaşırken yine ülkenin kaosa sürüklenmek istediğini görmemek mümkün değil. Hak savunucuları hedef haline getirilerek kamuoyunda bir algı yaratılmaya çalışıyor. İçişleri Bakanı'nı, İstanbul Valisi'ni, İstanbul Başsavcısını ve tüm yetkilileri, başta Adem Taşkaya olmak üzere Jiyan'ı iftirayla hedef haline getiren, Jiyan'ın ve Eren Keskin'in kişisel verilerini paylaşan, yaygınlaştıran, tehdit telefonu eden herkesin ceza alması için etkin bir soruşturma yürütmeye ve üyemiz Avukat Jiyan Tosun'un ve eş genel başkanımız Avukat Eren Keskin'in güvende olması için gerekli önlemleri almaya çağırıyoruz. Hak savunucularını her seferinde hedef tahtası haline getiren siyasal iktidar, bütün bu saldırıların sorumlusudur. Bu hedef göstermelere sessiz kalan, açık tutum almayan muhalefet de bu iftiraların suç ortağıdır. Bir kez daha söylüyoruz, insan hakları savunucularından elinizi çekin.
E, İstiklal'de yaşanan patlamalar elbette ki gelinen süreçte seçim öncesi e, ülkede yaratılmak istenen korku iklimiyle çok orantılı. Açıklamada da belirtildiği gibi e, maalesef e, bu e, ve benzeri acı olayların yaşanacağına dair bizlerde e, bir endişe yaratmakla birlikte bunun e, yaşanmasının ardından meydana gelen hedef göstermeler ve dezenformasyonlar bir o kadar korkutucudur. Çünkü hem meslektaşımız Avukat Jiyan Tosun hem de Avukat Eren Keskin açık bir şekilde olayla hiçbir ilgisi olmadığı halde tamamen karalama ve iftiralar sonucunda açık hedef haline getirilmiş. Buna, bunun haricinde ise olayın hakikatini ortaya çıkarmak için yapılması gerekenler aynı hız ve titizlikle maalesef yapılmamıştır. Bizler hak savunucuları ve avukatlar olarak bu katliamın detaylarının etkin bir soruşturmayla açıklığa kavuşturulmasını öncelikle talep ederken insanların bu şekilde rahatlıkla bir siyasi parti yetkilisi tarafından hedef gösterilmesini, bu hedef göstermelere rağmen hakkında herhangi bir işlem hala yapılmamış olmasını, ayrıca kendisini daha organik bir şekilde ilişkilendirdiğimiz M H P yetkilisinin Şırnak Valiliği ya da Emniyet Güçleri tarafından bir bir aklanırken e, olaydan tamamen bağımsız hedef gösterilen iki meslektaşımızın ise hala bu karalama kampanyalarına ve ölüm tehditlerine karşı yalnız bırakıldığını görüyoruz. E, bu birkaç hafta önce yine Ö H D üyesi İzmir'de bir meslektaşımız avukat E, Aylan Turan'a e, yapılanlara benzer bir e, karalama ve iftira kampanyasıdır. Benzer kaynaklardan doğan bu iftiraların elbette ki hedefi hak savunucuları ve e, insan haklarını e, her her yerde, her şekilde, her koşulda savunmaya devam eden bizlere yönelik bir tehdittir. Biz bu e, iftiralara ve e, tehditlere karşı sessiz kalmayacağımızı ve aynı zamanda her iki meslektaşımızın da yanında, yanında olduğumuzu bir kez daha buradan sizlerin aracılığıyla belirtmek isteriz. Teşekkürler. Bakayım.